Yasuo'yu kokladım.
Boşluğa attı.
Yaşasın ırkımız, çile bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara.
Yasuo! 800K benim olacaksın.
Yaşasın ırkımız, çile bedel
Yaşasın ırkımız kime bedel
<laughs> O ultiyi gördün mü?
kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara.
Görmedim.
Ondan
Çekeriz. Ağzını s**eyim.
<laughs>
Aha geldi. Vursun çekeriz çeksin. Totem varmış değil mi? Yarak gibi bekliyormuşuz burada.
<laughs>
Maviyi çekeceğim bu arada ha.
Tam öyle yapacağım onu zaten.
Çek hadi.
Oğlum müteyi de atamadım.
Hadi hadi.
İşte geliyor özel harekat, işte geliyor özel.
Ege o sende, bu adam bende. Çok abi. Çok iyi. Çök buna da.
Dön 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 dön, ormanı dön. Şu Gromp'u da şeye salalım.
Kromp'u da aynen dönüş alsın.
Ben kill aldım, siz alın.
Al al sen al, 2 level al.
2 level olman lazım. Oradan red buff, oradan top side, top side. Aşağıdan dolanın.
Q E Q E.
<coughs>
Ne işe yarıyor bilmiyorum.
İlk mid'e bir gank atalım. Mid'e uğrayalım.
Yok.
Oradan gitme.
Pazara gidelim, armut alalım.
Oy Faker man. Hadi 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 hadi. Boş ver onu, boş ver onu, boş ver onu. Sen top side, top side, top side.
Saldım bunu. Sal lan beni.
Öleceksin öleceksin öleceksin.
Lan bırak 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 bırak, top side koş.
Gel gel.
<laughs> İnfomuz
Çaldım onu da
Çaldın mı?
gitti ama.
çaldım.
Buff'ı gitmiş mi?
Yok.
Yo, buff'ı da duruyor enayi.
Bırakın lan beni ibneler.
<laughs> Kim alırsa hadi, kimin çarpı güçlüyse.
Bunu kim aldı? Bunu kim alsın?
Kimin çarpı güçlüyse. Ben çaldım.
Kimin?
Allah enayileri sizi.
Yasuo geldi lan.
Oraya nasıl geçiyorsun?
Yasuo geldi lan. Tamam, hepsini kullandı.
Gel gel. <laughs> Arada botuna gitsenize.
<laughs> E'ni kullanma lan. Gel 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 gel.
Niye?
Yöne yöne yöne. Ananı kim nereden gidiyorum? Gel. Bura değişmiş lan. Bu nasıl gank atacağız? Şuradan bir sıçra.
Atarız.
Ege hazır mısın?
Pazara gidelim.
Bebiş gel yanıma.
Delireceğim. Attığım EQ nasıldı ama?
Mükemmel. İtin lane'e. İtin lane'e abi. Gel yanıma gelsin bire.
Hadi hadi 4 kişi dive, 4 kişi dive.
Geldim.
Ne oluyor kardeşim? Ne bu tantana?
Base atalım bence, resetlenelim.
Hadi base, hadi base, base, base. Bot side, bot side, bot side.
<laughs> Manyaksınız yazmış. Sen gel.
<clears throat> Dayı önden gitsin. Geldim.
Ananı.
Atacağım Q'yu sikim seni ya.
Flash atacak.
Of.
3 level alak da. Oğlum W'm yok, ne yapayım ben? Gel şuradan şey kasak. Ege gel.
Minyon bizi kastırıyor mu?
Geliyorlar bak, geliyorlar dayı.
Minyonları vuruyorum ben.
Geldim. Geldim.
Yavaşlattım, çek birini.
Mükemmel başlamıştık. Gel şuradan 3 alak lan. Tamam gidelim. Gidek, gel gel gel.
Adamın Gromp'a geleceğim de burayı görüyorlar yalnız.
Olsun, gidelim.
Ya dayı lütfen artık bir şey yap ya.
Küm yokmuş. Küm yokmuş. Küm yokmuş. Ne yapayım oğlum?
Yuh ya.
<laughs> Bu adam kurtlarında bence.
Almıştır orayı. Almamış. Çök çök çök.
Yok, almamış. Çek evet var çek. Ben bastım, siz de kullanın. Hı, çok iyi.
Aman koyayım. Gel mide gel mide gel. Mide gel.
Mid mi bot mu?
Mid mid mid. Lan vuramadım. Gel şunun anasını.
Allah'ım kan kokuyor, kan kokuyor, kan kokuyor.
Amına koduğum gel buraya. Bebiş aç eğene, aç eğene, aç eğene.
Kan kokuyor.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara. Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir.
Amına koduğum ya. Gel gel gel.
Gelin gelin gelin, şu kromp var.
Güzel.
Tamam.
Çök bunu.
Hadi hadi kurtlar.
Birinciye ben çarpın hemen kullanma kız.
Ben sen alabil diye vurdum bilerek.
<coughs> Yalnız adamın mavisi doyuyor ve adam kayalıklarına yüksek ihtimal. Hayır. Lan 4 level olmuş bu piç. Dayı.
Heh.
Acil onu alın, şeye gidiyoruz.
Mavi mi?
Neye?
Maviye.
Gel gel gel.
Mavi nerede? Bizim maviye mi? Onun mavi mi?
Karşı mavi. Geldim mi de? Yasuo'ya. Keser miyiz? İşimiz yok bunda. Sal bunu bebiş. Ananı. Sal bunu bebiş.
Aldım, hadi bugün iyi gününde.
Ege geliyorum.
<laughs> İfamız gidiyor bir.
Almamış ki.
Totem atmış oraya.
Şeyler gelecek. Caitlyn'ler gelecek yalnız.
Gel.
Gelsinler çökeriz oynarız.
Bunu bana salsanız.
Kartuş da geldi.
Siz üçsünüz. Bunu bana salın.
Al al bir anda Yasuo da gelecek kız. Vur buna.
Geldi.
Küm boşa gitti. Sattım ben. Sat damlayı.
Kim kimi sattı acaba?
<coughs> Vay amına koyayım ya. Olmadı. Yasuo'ya çok uyuz oldum. O Yasuo'yu keselim ya. Oğlum biz level'da çok geri kalıyoruz ama böyle de.
Harbi adam aldı. <laughs> Neyse aramızda alıp yiyelim onu.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına koyayım.
Gel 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 şuraya hızlı gel.
Adam mavisini aldı ki dayı.
Gromp'unu alamaz.
Bak Soraka nasıl döndü koşuyor hemen.
Mavi sonun her şey.
Bunu da almış.
Burada.
Gel bota gel.
Yanlış gidiyorum. Aha burada adam.
Burada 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 burada. Kartuş burada.
Bizi gördü.
Bak kartuş burada.
Yavru sabitlendim.
Ege sıçtık.
Evet geri dönmemiz lazım.
Kartuş burada diyorum.
Strategiyi.
İnatla şeye gidiyor ne?
Strategiyi. Gelin siz, ben onları korkuturum gelirler.
Anan.
<coughs> Kartuş bot şeyin orada diyorum. Siz bota indiniz mal gibi.
Ege ben karşı ormana gidiyorum.
Tamam.
Ben fight çevirebileceğimi sanmıyorum. Karşı orman Gromp var.
Salak.
Ben malım. Ben malım.
Help me! Help me!
Ejder ejder.
Base atmam lazım, canım çok az.
Siz alırsınız ya. Oğlum sen niye tek daldın? Çık oradan çık. Çık çık sal ejderi sal.
Soraka geliyor işte.
Sal ejderi Yasuo geliyor.
Yo devam et, devam et sen.
Etme gördü gördü.
Yapacak bir şey yok. Fight atar kaçarım en kötü.
Gel şuna Ege Yasuo'ya.
Zıplatmam lazım onu.
Caitlyn'le Soraka gelecek. Biri yardıma gelsin.
Salaksın sen ya Viego. Kill alacağım diye ölüyorum buna koyayım.
Aşkım yardım.
Geldim.
Geliyor Soraka ile şeyi çalmaya.
Buradan bota inelim direkt.
Biraz şuraya yaklaştıralım.
Aynı anda at çarpı.
Buradan bota.
Gel.
Abla yemişliklerimi ne çalıyorsun?
Oy ultim açıldı.
Canım full zaten.
<laughs>
Gel gel. Soraka Soraka.
Ya sabır ya. Buna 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 buna.
İkisine birden. Bebiş sen şey Caitlyn'e dal.
Soraka ya. Öldürsün Soraka'yı. Bana salsana.
Saldım.
Diğerini al.
Bana salsana abla.
Al. Diğerini al.
Salak.
<laughs> Abi bana salsın diyorsun, canın full zaten. Vur adamları.
Ya abla flash Q yaptın ya.
Adamların şeyini <laughs> Seviyem çok küçük.
Ben de buna çarp atarım.
Ne yapayım? 6 seviyeyim.
Aman koyayım. Ceviz sen ne yapıyorsun?
Öldüm.
Ölmedim. Yıkılmadım. Ayaktayım.
Minyona ölüyordum ama çaktım. Abi ha enayi ya. Abi bu adam enayi, harbiden enayi.
Ege gel. Güven bana gel. Amına koyayım.
Senin yapacağın iş sikeyim ben ya.
Amına kodumun hayatı.
Yalnız ben kasarsam oyun direkt otomatikman kaybediyor bunlar. Gel gel bota.
Şuraya bir karşı ormana bir bakalım.
Ben bir gideyim.
Kartuş birden kasıyor.
O en son ejder şeyindeydi. Mavi var, mavi alayım.
Çök çök bunlara çök.
Gel gel bota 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 bota. Aha.
<laughs> Kardeşim şey
Aha geldi. Lan flash kullandı.
kardeşin çaresizlik halisi mi ya? <laughs>
Gel kurtları da. Aha bot.
Yanlış gittik.
Hadi hadi bot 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 yürüyün.
Geliyorum.
Marş.
Şey var burada, totem var.
Ben şuradan
Sıkıştırın sıkıştırın. Burada totemleri var. Şunu kes artık ya.
Şuradan gidiyorum ben.
Yazık kurt yiyor o da ya.
Her yeri totemlemişler. Ne yapıyorsun? Base mi atıyor lan bunlar?
Bunlar base'ledi bence.
Base'lemişler.
Abi bizim orman fitliyor ama gerçekten bizim orman gitmiyor ki adamlara.
Susturdum. Çök Yasuo'ya. Öldürün şunu artık. Çalamadım ya tüh. Gel bir dalalım.
Aha. Soraka Soraka burada. Soraka burada.
Geldim geldim.
Arkalayacağım, ultim açık.
Salak salak ha.
Lan
Helal lan takım.
öldüm ama hadi canınız sağ olsun.
Kuleye öldün hadi. İyisin iyi, kuleye öldün.
Aa, kuleye mi öldüm? Oha, enayi hiç mi vuramamış? Mahvolmuşun kılıcı alacaktım. Sonra dedim ki sen AP'sin, kendine gel. AP olup düşmana korku sarılacaksın dedim.
Görmediniz. Çumallar ne yapmış? 0-3. Komboladılar. Vurma. Vur. Lan gelemiyorum.
Ah lan ben öldüm şeye.
Ege base'e git gel keselim bunları.
Yasuo iyi oynuyor bu arada.
Yasuo zaten 500K mı 300K mı 500K mı?
14 level ne oğlum?
Ben Yone'ye az önce bunu görmeden saldırdım. Hani bizim Smolder da iyi yardımcı olmuş.
Öldük. Üçümüz de öldük.
Ne kadar canı var?
Helal lan sana.
Bu Smolder enayisi almasın.
<laughs>
Zaten bir boka yaradığı yok.
Ya Caitlyn senin ben o ya. <coughs>
Ben şimdi ormandan mı farm kasmalıyım?
Botu keserim. Botu gelin, bota gelin.
Geliyorum.
Bottayım ben.
W bastım geliyorum.
Devam et, devam et, devam et, devam et.
Devam et. Egem ölme.
Öldüm ben yüksek ihtimal.
Bebiş nasıl çalıyorsun killleri ya? Oyun bitecek.
W.
Mesela değil de yana.
Yone çok kastı zaten de Yasuo beni sinir etti. Sen onu ye, ben diğerini yiyeyim.
Kombolayacak bunlar. Ulti. Lan base'e gelin lan. İki kişilerken çekecek şunlara.
3 kişiler, arkalarında kartuş var.
Çökemeyiz.
Alırız alırız.
Aynen. Kartuş burada burada. Buranın mavisini yiyor.
Alın onu.
Kartuş burada ha. Gelsenize kartuş burada. Kartuş burada gelsenize.
Kartuşu bırak bir bebiş Yasuo'yu kesiyoruz.
Sen ben kartuşla vs atıyorum burada. Lan çaldırdım lan. Çaldırdım lan.
Vurun artık lan şuna.
Abi bu ne ya? Bize Yasuo mu vardı?
<coughs> Dayı sen de mi ölüsün?
Kartuşu öldüm oğlum ben. Sen saldın bıraktın gittin Yasuo'ya daldık biz. Kes onu da. Helal. Tam döndü buradan.
Kartuş yukarıda mavisi var.
Base'i savunmanız lazım.
Hız kazandığımını sikeyim.
Bu yine yaklaştırdım.
Baby haritaya hiç bakmıyorum.
Ben haritaya şu an bakamıyorum. Çünkü benim yine aynı sıkıntım yükseltti.
Atamadım ya. Aldınız onu. Helal.
Benim bu şey büyütme şeyim vardı ya. Yanlışlıkla büyüttüm ve küçültemiyorum şu an.
Lan amına koyayım. Devam et, devam et, devam et, devam et. Nereye gidiyorsunuz?
Ben ekranı göremiyorum. Beni yönlendirin.
Ege öldüm. Sattım.
Abi gelsenize amına koyayım. Daşak mı
Lan nereye geliyorsun amına koyayım?
Ben diyorum ki ekranı göremiyorum.
<coughs> Ha bırakın ya.
Lan öndeyiz. Sakin ol amına koyayım ya.
Valla ekranı küçük göreceğim. Yapacak bir şey yok.
Yemedim içmedim size yedirdim. Susun.
Aa, hiçbir şey yokmuş. 70 saniye ne abi? 70 saniyelik almıyor.
Alırız siktiğimini. Çok abi. Çok abi. Bu kadar. Yone'ye gel. Yone'ye gel. Yone'ye gel. Yone'ye. Yat aşağı. Ege biz ejderdeyiz.
Çarp attın mı?
Atmadım.
Ben attım.
Çok iyi abi. Gelme de. Gelme de. Bir de gelme de size oyalıyor.
Caitlyn burada.
Yettin ölüyor.
Ay Soraka'ymış.
Helal lan Ege.
Abla ben sattım seni. Sen beni kurtarmaya geldin ama
Nasıl değmedi lan o?
Ah lan.
Vur abi vur.
intikamını alacağım.
Abi ucunda değiyor delmiyor ya.
Yasuo'yu kokladım.
Boşluğa attı.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara.
Yasuo! 800K benim olacaksın.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel
Yaşasın ırkımız,
<laughs> Oğlum,
kırkımız.
kırkımız, söylenir türkümüz
ultiyi gördün mü?
Görmedim.
çağlardan çağlara.
Onasiye o hani şeysi var ya. Onasiye osiye ultiyi kaçırınca. Abla sen ultiyi nereye attın ya? Kadıköy'e uçtun sanki.
Ya ben kayar diye düşünmüştüm. Hesapladım. Hesaplamalarıma göre de oraya kayması gerekiyordu ama şöyle bir hesabı katmadım. <laughs> Orada minyon yok. Nereye zıplasın, nereye kaysın?
Bıt bıttığımdan <laughs>
Bıttım lan işini. Amını siktiğim.
Ama yazık.
Ne çalıyorsun?
Level atlamam lazımdı.
Gerçekten TR var bir.
Ö ö. <chuckles> Yok yok.
Ne oldu?
Onların sesini sen nereden duyuyorsun?
Yayındalar şu an Twitch'te.
Twitch'ten açtım. İkisini de ben çaldım. Değil mi?
Çalamadım, bizde kaldı. Biri Ege'de biri bende kaldı.
Hayır ya.
Amına s**eyim. Oğlum bizi niye bıraktı?
Amına koyayım Soraka Allah'ına kadar bastı, tövbe estağfurullah.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara. Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara. Yürü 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 yürü, yolumuz uzun, dağları bürü bürü, düşmanların kahrolsun. Koş yürü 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 yürü, yolumuz uzun, gök börü börü börü, düşmanların kahrolsun.
Hı.